Başlayalım.
sekizinci sınıflara ait olan Merkezi Sistem Ortak Sınav tamamlandı. Öğrencilerden aldığımız duyumlara göre sınavı yorumlamaya çalışacağız. Türkçe dersi ortak sınavında müfredata uyulmuştur, müfredat dışına çıkılmamıştır. Bütün kazanımlar taranmaya çalışılmıştır. Konular işlenen yere kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın takvimlendirdiği fiilimsi ve dil bilgisinin dil bilgisi konularının sonuna kadar sorulmuştur. Sınavdan önce çoğu öğretmende şöyle bir çelişki yer almaktaydı. Ögeler ve dil bilgisi konusu takvimlendirilmesine rağmen okuma ve yazma ile ilgili standart bir takvim yapılamayacağı dile getirilmişti. on üç Eylül'de yayımlanan Talim Terbiye Kurulu'nun sitesinde yayımlanan takvimle ilgili tartışmalar bu sınavla beraber son bulmuş oldu. Okuma ve yazma kazanımları takvimlendirilmemesine rağmen bu sınavda taranmıştır. Öğretmenlerin inisiyatifinde bir yıllık plana bırakılmıştır. Öğrenme alanlarına göre soru dağılımına baktığımızda O K S, L G S ve S B S döneminde yüzde seksen oranında okuma yani yorum gücünü ölçen sorular, yüzde yirmi oranında dil bilgisi ve yazma sorularına yer verilmekteydi. Bu yılda yine benzer oranlarla karşımıza çıkılmıştır. Öğrencilerden aldığımız duyuma göre bir yazım, bir noktalama, üç fiilimsi ve iki öge sorusuna yer verilmiştir. Geri kalan kısım ise öğrencinin yorum gücünü ölçmeye yöneliktir. Bu dağılıma bakıldığında Türkçe sınav sorularının yorum gücünü ölçmesi ve öğrenciyi buna göre ayırmasından dolayı çok doğru bir dağılımdır. Soru tiplerine bakılacak olursa S B S ile birlikte Türkçe sorularından Türkçe sorularında yer verilmeye başlanan, yapılandırmacı eğitime ait olan senaryolaştırma, grafik, tablolaştırma gibi yapılandırmacı eğitimin bir parçası olan soru tipleri bu yıl merkezi sistem ortak sınavda sorulmamıştır. Yine soru tipleri açısından bir diğer farklılık, özellikle iki bin on üç S B S Türkçe sorularında gördüğümüz aynı metne bağlı ortak sorulara yer verilmediğini görmekteyiz. Her soru e, kendi başına müstakil bir metne bağlanmıştır. Zorluk derecesi e, mutlaka önemlidir. Öğrencilerin tepkilerine bakılacak olursa e, soru zorluk düzeyi gayet düşüktü. E, zorluk düzeyinin düşük olması orta grup ve alt grup e, diye adlandırılabilecek öğrenciler için e, olumlu bir adımdır. Bu bakımdan sınav başarılıdır. Fakat üst grup öğrencileri, Robert Koleji, Galatasaray Lisesi gibi liseler için yarışan öğrenciler, öğrencilerin sıralamasında mutlaka bir yığılmaya neden olacaktır. Tahminlerimize göre, aldığımız duyumlara göre en az iki bin öğrenci Türkçe sorularının tamamını doğru yapabilecek niteliktedir. Ki bu, bu yıl üç yanlışın bir doğruyu götürmediği dikkate alınırsa Türkiye ortalamasının da haliyle daha yüksek olacağı öngörülmektedir.